Hoş geldin. Nasılsın? Burada saat 12 ve ben tutkularımdan konuşmaya, parfümlerden konuşmaya geldim yine. Hani böyle bazı günler cebinde çok fazla paran olmaz ama komplike koku zevklerin, parfüm zevklerin vardır. Kendini tutamazsın, artık bağımlısındır, seviye yükselmiştir. Beğendiğin kokular genelde niş kokulardır, 1500 lira üstüdür. Bu durumda ne yaparsın? Ben ne yapıyorum? 3 seçeneğim var aslında. Bir, böbreğini satmak. Çok iyi bir seçenek gibi gelmediyse. 2, dekant parfüm almak. 5 mil, işte 10 mil vesaire almak. Güzel bir çözüm. Ya da gerçekten niş kokuları iyi yorumlayan, güvenebildiğin yerlerden bir şekilde temin etmek. Bu seçeneği benim aklıma Masent bana bir şey göndererek soktu açıkçası. Kendini tanıtarak bana bir iki yıl önce ürünler göndermişti. Sonra ben onların bağımlısı oldum. Ve Cansu Parfüm'den hep beğendiğim parfümlerin Masent Parfüm Evi'nin yorumlanmış versiyonunu edinmeye başladım. Normalde olsa ben hani direkt böyle bir şeye çok girişmezdim ama hem fiyatlar çok çok yüksek, artık zaten genel bir yükseliş var. Hem Masent'te iyi kalite esans kullanıyorlar, parfüm oranı yüksek, alkol kısmı işte bitkisel tahıl alkolünden yapılıyor, o kısım kullanılıyor. Kalıcılık, yayılım çok yüksek. Ve ben çoklu parfüm kullanan biriyim. Sen de öyleysen eğer yolların bir şekilde Masent'le kesişebilir. Ben Cansu'dan temin ediyorum. Onunla da videolar çekmiştik. Ve bugün senle 3 tane obsesyon yaratan benim için Masent parfümünden konuşacağım. Konuştuğum parfümler Masent yorumu. O yüzden hani tam olarak orijinallerinden bir tık farklılık gösterebilir ama oldukça yakın olduğunu da söylemem lazım. Kalıcılık anlamında da çok tatmin edici olduğunu da bir kez daha söyleyeyim ve ilk kokuyla başlayayım. Rolling in Love diyelim mi? Biri sana Rolling in Love dese ne yaparsın ki? Let's roll dersin. Bu da öyle bir şey, öyle bir koku. Biraz koklayarak üstünden spontane de gitmek istiyorum. Evet, bu koku tatlı, kremsi ve pudramsı bir koku. Ya tatlılık böyle çok şeker gibi değil ama kaliteli bir koku olduğunu söylemem lazım. Bu kokunun bir rengi olsaydı pembe ya da kırmızı olurdu gibi geliyor bana. Genel anlamda bu kokuyu romantik, feminen ve genel beğeniye çok uygun buluyorum. Yani erkeklerin de çok beğenebileceğini düşünüyorum. Önemsiyorsanız eğer ve beğenmiyorlarsa da bence gitsinler tütün kolonyası falan koklasınlar yani. Ki beğenirler yani, beğenilecek bir koku. Ama siz özellikle bunu taşıdığınızda ne hissediyorsunuz? Ya da nasıl bir kadın bu kokuyu taşıyor? Birazcık ondan bahsetmek istiyorum. Böyle yumuşak huylu genel anlamda, romantik, biraz flörtöz bir kadının kokusu. Yani belki çok burçsal şey yapmak istemezdim ama bir yengeç burcu olabilir, boğa burcu olabilir. Böyle feminen feminen bir koku gibi geliyor bana bu. Ve aklımda şöyle bir kadın canlanıyor. Kumral, beyaz tenli bir bahar ayında böyle pembemsi kırmızımsı bir elbisesi olan, hani onu giymiş, bukle bukle böyle saçları var ve hafif böyle meltemli, hafif rüzgarla o saçlar uçuşuyor ve hani arkasından dönüp bakıyorsun, yani o tatlı kadının arkasından dönüp bakıyorsun, saçları işte bukleleri uçuşurken vesaire. Ve nasıl bir anın kokusu biliyor musun? Onun ismini söylüyorsun, diyelim ki görüşmüşsün, onun ismini söylüyorsun. Yani nasıl göstereyim size? O sana şöyle dönüp bakıyor ve gülümsüyor ve yoluna devam ediyor. Sen ardından onu izliyorsun. Öyle bir sahne yani, öyle bir kadının kokusu. Yumuşak, feminen, tatlı, çok güzel şeyler çağrıştırıyor bende. Zaten bu kokunun içinde de vanilya var. Baskın bir sümbül teber kokusu var. Frezya, iris, tonka fasulyesi gibi sevdiğimiz içerikler de var. Aynı zamanda bu koku bende bazı şarkıları çağrıştırıyor. Aşağıya linkini bıraktım. Bu koku sende varsa ya da ben bu kokuya uyar mıyım diyorsan ya da sadece merak ediyorsan gidip Spotify linkinden her bir kokunun müziği yani şarkısı da olacak. Ona da bakabilirsin. Eşleştirince benim aklıma çok güzel imajlar canlanıyor. Bunu da seninle paylaşmak istedim diyorum ve ikinci kokuya geçiyorum. İkinci koku ismiyle beni alıp götüren, kokusuyla zaten başımı döndüren bir koku. Narcotic Venus. Masent ailesinden yine. Narkotik zaten hani yani böyle uyuşturan anlamında ve Venüs'le birleşince zaten direkt puf bomba etkisi oluyor. Baş döndüren, çarpıcı, kendinin ve o seksüel gücünün aynı zamanda feminen gücünün farkında olan böyle intens bir kadın kokusu. Kokunun kendisi çiçeksi bir koku bu arada. Ama yayılımı ve fark edilirliği o kadar yüksek ki çok böyle özgüvenli bir kadının kokusu gibi geliyor bana. Şimdi o kadını daha böyle detaylı tanımlayacağım. Kafamda bir renkle eşleştirseydim bu kokuyu lila olarak eşleştirdim. Nedenini çok çözümleyemiyorum ama o soğuk lilanın hani soğuk hali ama bir de bir çekici hali vardır ya. Koku da öyle sıcak bir koku değil. Soğuk bir çiçek kokusu. İçindeki işte Yasemin, Sümbül, Teber'den de dolayı ve Nasıl kadınlar bana çağrıştırıyor? Böyle bir kova kadını, koç kadını, aslan kadını, özgürlük ve umursamazlık yan yana gibi geliyor bu koku da bana. Dişi, baş döndürücü, manipülatif, kendi gücünün farkında, birazcık hani avucunda oynatır, parmağında oynatır. Ama böyle şey bir kadın değil. Hani arabesk, kıskanç, sahiplenici, böyle yakıcı falan öyle bir kadın değil. Özgürlükçü bir kadın aksine ve böyle kendine has, özgün bir tarzı olan. Yalnız böyle aşk hayatı anlamında sanki biraz sabıkası var. Geleni gideni çok, trafiği yüksek hani o anlamda da. Pek böyle kimseye eyvallahı yok. Yani hani sen gelmişsin, gitmişsin. Zaten onun bir akışı var. O devam ediyor. Yani senin ardından yas tutmuyor. Seni yolluyor. O yoluna bakıyor. Öyle bir kadının kokusu. Bir tane imajda paylaşırım. Hatta direkt kafamda onu uyandırdı. Ve bu kadına tek bir şarkı eşleştirdim benim son zamanlarda dinlediğim. Koku sende varsa ya da merak ediyorsan o şarkıyı da bir dinle. O içindeki özgürlüğü ve birazcık o çekiciliği de anlayacaksın. Ben bitirdim neredeyse bir kokuyu. Denemek için almıştım ama 15 ml bana yetmez yani. Bunu çok çok almam gereken, obsesyon yaratan parfümlerin en en başında geliyor benim için. Muhteşem yani, muhteşem. Bunu bu parfüm için hani mevsimi var çok diyemem. Çiçeksi bir koku ama benim için 4 mevsim, yaz, kış ve sabah akşam kullanabileceğim bir koku diyorum ve 3. kokuya geçiyorum. 3. koku Sensual Orchid. Bunun ismi de çok güzel. Balzamik, böyle çiçeksi, hafif meyvemsi, içinde ben Hindistan cevizi alıyorum ve egzotik bir koku. Yani sizi direkt bir yaza götürüyor, bir yaz akşamına, bir yaz gününe götürüyor. İçinde neroli var, badem var, portakal çiçeği var. Ama ben baskın olarak Hindistan cevizini hissediyorum. Ve direkt hani tanımlayarak başlayacağım. Yaz kadını kokusu. Hani terliklerini giymiş, şıpıdık şıpıdık, elbisesi, şortu neyse giymiş, yazlık mekanda salınıyor. Belki işte böyle gün batımlarının, işte o mekanların tadını çıkartıyor. Elinde kokteyli var. Keyif insanı. Öyle çok dertli, tasalı, işte yorucu bir kadın değil. Aksine neşeli, pozitif, böyle bol gülen, kahkahası, şen kahkahası duyulan, muzip de bir kadın belki. Hiç böyle depresif şeylere çekilmiyor. Bu kokunun bir rengi olsa herhalde yani sarı ya da turuncu olurdu gibi geliyor bana.
Çok böyle bana yaz zamanlarını, yaz akşamlarını ve güzel yazlık mekanları hatırlatıyor. Yine bununla alakalı da böyle bir şarkı da paylaşacağım. Belki birden fazla da olur. Sensual Orchid benim 2-3 sene önce çok aşık olduğum bir kokuydu. Yani bunu kokladım ve direkt of bu ne ya dedim. Bu nasıl bir şey? Zaman içinde aramızdaki o kimya ya da büyü hafif bozuldu gibi oldu ama hala daha bana çok pozitifliği ve güzel anıları hatırlatıyor. O anlamda çok seviyorum. Şu an mesela mod olarak hangi kokuya daha yakınım ya da daha yakın olmak istiyorum? Evlerin içindeyiz ya, karantinadayız ya. Bu üçüncü kadının kafasını istiyorum. İnşallah her şey bittiğinde <laughs> o kafaya erişmiş oluruz. Bu arada hepsinin yeri çok ayrı. Modunuza göre, ben parfümleri zaten moduma göre, ruh halime göre sıktığım için şu an böyle hissediyorum. 2 saat sonra yok ben ikinci parfümün kadınıyım, birincisinin kadınıyım da diyebilirim. Benim parfüm algım da o yönde. Umarım bu arada bahsettiğim kokuları tanımlamamdan hoşlanmışsındır. Ben çünkü bunları konuşurken büyük aşk yaşıyorum ve kafama çok farklı imajlar, renkler, kadınlar vesaire neler neler anılar geliyor. Hoşuma gidiyor. Senin de hoşuna gidiyorsa beğenirsin belki, abone olursun, zilleri açarsın, destek olursun diyorum. Ben izninle şimdilik kaçıyorum. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kal.